İnsan, cinler, hayvanlar, ne kadar bildiğiniz canlı varsa insan dışında cuma sabahı oldu mu korku içerisinde bekliyor. Acaba kıyamet bugün mü kopacak veya başka bir gün mü kopacak? Niye biliyor musunuz kardeşler? Çünkü öyle dehşetli bir şekilde kopacak ki kıyamet, insanoğlunun aklının onu alması mümkün değil. Düşünün, Kur'an-ı Kerim kıyametten bahsettiği zaman insanların aklına ilk dağlar geldi. Çünkü insan için bekanın ve gücün ölçüsü dağdır. Yani mesela bir şeyin sabit olduğunu, hiçbir zaman yerinden oynamadığını anlatmak için ona dağa benzetiriz. Dağ gibi adam deriz mesela. İlk insanların peygambere sorduğu şey, soru da şu: madem kıyamet kopacak, senin bu anlattıkların olacak, peki dağlar ne olacak? Allah Azze ve Celle diyor ki وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا. Onlar sana dağlardan soruyorlar. De ki Rabbim o dağları toz duman haline getirecek. فَيَذَرُهَا قَاعًا صَفْصَفًا. Allah Azze ve Celle onları dümdüz bir yer haline getirecek. Hiçbir çıkıntı veya bir şey göremezsin. لَا تَرَى فِيهَا عِوَجًا وَلَا أَمْتًا. Ne sen orada bir yükseklik görebilirsin, ne de sen orada bir eğrilik görebilirsin. Bu dağlar kardeşlerim, kıyamet koptuğu zaman toz duman haline gelecekler. Allah Azze ve Celle bunları götürecek. Semaya bakıyoruz mesela, geceleyin bakıyoruz yıldızlarından etkileniyoruz. Gündüz bakıyoruz güneşinden etkileniyoruz, gezegenlerinden etkileniyoruz. İçinizden kendisine Allah'ın semada yarattığı güzellikler anlatıldığında etkilenmeyen kimse var mı? Mümkün değil. Çünkü Allah Azze ve Celle semayı dünyanın süsü olarak yaratmıştır. Ondan dolayı semaya olan sevgi, semayı beğenme insanların fıtratında vardır. Peki o sema ne hale gelecek biliyor musunuz kardeşler? İsrafil sura üfürdüğünde Allah Azze ve Celle diyor ki يَوْمَ نَطْوِ السَّمَاءَ كَطَيِّ السِّجِلِّ لِلْكُتُبِ. Şöyle kitapları dürdüğümüz gibi diyor kardeşler, semayı o gün biz düreriz bu şekilde. Sema dürülmüştür. فَإِذَا انْشَقَّتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ وَرْدَةً كَالدِّهَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Gök yarıldığı zaman ve erimiş yağ gibi, kırmızı bir gül gibi üzerinize aktığı zaman sizin haliniz nice olacak? Rabbinizin hangi nimetini yalanlarsınız diyor Allah Azze ve Celle. İnnehum yaravnehu ba'ida ve narahu qariba. Onlar kıyameti kendilerinden uzak görüyorlar. Fakat biz o kıyametin yakın olduğunu görüyoruz. يَوْمَ تَكُونُ السَّمَاءُ كَالْمُهُلِ. O gün sema, gökyüzü erimiş maden gibi insanların üzerine akacak diyor Allah Azze ve Celle. Bakırın eritildiğini, çeliğin eritildiğini hiç gördünüz mü kardeşlerim? O görmüş olduğunuz manzara kıyamet gününde yukarıdan aşağıya insanların üzerine doğru gelecek. وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ. O gün dağlar hallaç pamuğuna dönecekler. Kadınlar pamuk dövdükleri zaman nasıl pamuklar sağa sola böyle sıçrıyorlar? İşte o şekilde sema sağa sola dağılacak kardeşlerim. Gök cisimleri de öyle.
İze şemsu kuvirat ve izen nucumun kedarat. Allah Azze ve Celle güneşi dürdüğü zaman, Allah Azze ve Celle yıldızları yeryüzüne doğru akıttığı zaman, bir yıldız dünyadan kat kat daha büyüktür. Kıyamet gününde bugün seyrettiğimiz o yıldızlar tane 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 yukarıdan aşağıya doğru bizim üstümüze akacaklar kardeşlerim. Böyle bir günle Allah Azze ve Celle bizi korkutuyor. Böyle bir günle Müslümanları Allah Azze ve Celle uyarıyor. Denizler, üzerinde seyrettiğimiz zaman memnun olduğumuz, tatil yapmak için denize gittiğimiz denizler, sura üfürüldüğü gün ve izel biharu fuccirat, denizler patlatıldığı zaman diyor Allah Azze ve Celle, birer bombaya dönüşecek denizler. Ve izel biharu succirat, denizler tutuşturulduğu zaman diyor Allah Azze ve Celle, üzerinde seyrettiğimizde keyiflendiğimiz o denizler sura üfürüldüğü gün ateşten bir top haline gelecekler. Yangın yerine dönecekler, yanacaklar. Peki Allah Azze ve Celle kıyamet, Kur'an-ı Kerim'de bu sahneleri bize niye anlatıyor kardeşlerim? Bunları anlatmasındaki sebep nedir? İnsana kendi hakikatini hatırlatmaktır. İnsana kendi hakikatini hatırlatmaktır. Çünkü insan ölümü unuttuğu gün Rabbi ile arasındaki bağı koparmıştır. İnsan ahiretten uzaklaştığı gün dünyaya meyletmiştir. Allah'ı ve Allah'ın yanındaki nimetleri, Allah'ı ve Allah'ın azabını unutmuştur. Allah Azze ve Celle bize bunu hatırlatıyor. Kullu men aleyha fan. O yeryüzünün üzerinde bulunan herkes fanidir. Gün gelecek ölecek. O hangi gündür? O kıyamet günüdür. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْاِكْرَامِ. Sadece kalacak olan şey celal ve ikram sahibi Rabbinin yüzüdür diyor Allah Azze ve Celle. Kullu şeyin halikun. Her şey helak olacak. Her şey yok olup ölecek. İlla vecehehu. Allah Azze ve Celle'nin vecihi müstesna, yüzü müstesna. Lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Hüküm Allah'a aittir ve siz tekrardan Allah'a döndürüleceksiniz. Burada soru şu.